Serbest sekizden herkese selamlar. Shark Ninja'nın sunduğu formasyon serisinin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde Galatasaray'ı konuşacağız. Galatasaray'ın önümüzdeki sezon hem yapılanmasını, santrafor konusunu, Osimhen sonrası ne olacak sorusuna bakacağız. Ama asıl mevzumuz kiradan dönen yabancı oyuncular arasında kadroda kalan olur mu? Ya da göndermesi gereken oyuncular var mı Galatasaray'ın, ki birçoğu geri dönüyor. Satın alma opsiyonu kullanılmayacak gibi gözüküyor Köhn dışında. E, bunları bir konuşalım çünkü bu merak edilen bir soruydu Galatasaraylılarda. E, Serbest sekizde de çok yorum geliyordu. Hatta şampiyonluk <laughs> coşkusu kısa sürdü de diyebilirim. Yani biz burada biraz da nabız yokluyoruz ya, sosyal medyada iş yapanlar, işte içerik yapanlar. Ya Galatasaray'daki şampiyonluk coşkusunun en kısa sürdüğü dönem olabilir bu. Belki de çok uzun zamandır zaten yani aşikar olduğu için de olabilir. E, şampiyonluk yayınında ve yorumlarda bir şey vardı çünkü. Ya Osimhen sonrası canım çok sıkkın. Barış Alper kalacak mı? İşte şu oyuncu Galatasaray nasıl olur diye. Hemen o başarı konusu kapanmış, şampiyonluk konusu kapanmış ve yeni sezon konuları açılmış gibi. Yani bana <laughs> beni övme, bana santrafor ver gibi şeyler gördüm Galatasaraylılarda. O yüzden böyle bir içerik yapmaya karar verdim. Serbest sekize abone değilsek abone olmayı, videoda beğendiysek beğenme butonuna basmayı unutmayalım diyelim ve konularımıza geçelim. Evet, kiradaki oyuncularla başlayalım. Geri dönenler ve geri döndükten sonra bir yer açılır mı? Yabancı oyunculara bakacağız özellikle. Yani Türk oyuncu da çok var kiralık ama bu içeriği daha çok yabancı oyunculara ayırdım. Yabancı kontenjanında Galatasaray bu sezon nasıl bir karar alır? on iki artı iki nasıl kullanılır konusuna da geleceğiz çünkü işin finalinde. Zaniolo ile başlayalım. Şimdi Zaniolo e, süresi çok az kaldı. üç yüz kırk iki dakika bütün kulvarlar dahil. E, süresi çok az kaldı ve e, yüksek ihtimalle satın alma opsiyonu, yüksek çünkü satın alma opsiyonu kullanılmayacak ve Galatasaray'a geri dönecek. iki bin yirmi yediye kadar sözleşmesi var Galatasaray'da. Ki hakikaten zaten bu kiralık e, bütçeleri vesaire neredeyse bonservis, hatta fazlasını bile çıkarmış olabilir Galatasaray ama o beklenen satış olmadı Zaniolo konusunda. E, daha fazla bir etki bekliyordu Galatasaray. E, yani kiralık gitti ki iyi de kulüpleri kiralık gitti. Premier Lig'e de gitti. E, Serie A'ya da gitti. Tam böyle damgasını vuramadı. Damgasını vurmuş olsa Galatasaray e, hiç doğru düzgün formasını giydirmeden bu oyuncudan işte İtalyan milli takım apoletli ki bir zamanların yüksek beklentiler barındıran bir wonderkid olarak iyi bir para kazanabilirdi. E, o paralar kazanılmayacak. Orası aşikar. Büyük bir sürpriz olmazsa. Çünkü bir yıl daha kiraya gitti diyelim. Zaten bir sezon, bir sene anlaşması kalıyor. E, yani yük, yani yine Zaniolo'dan çıkmaya çalışacak gibi ilk etapta Galatasaray. Çünkü tam olarak bir yer açılmıyor buna Galatasaray bünyesinde. Şöyle yer açılmıyor.
En çok gelen sorular şunlar oluyor. İşte Yunus'un alternatifi olabilir mi? Soru bir. İkincisi Barış'ın alternatifi olabilir mi? Barış'ın olası satışı durumunda o bölgeye Zaniolo yazılabilir mi? Şimdi Yunus'un alternatifi olamaz bence. Yunus çok daha farklı ve çok daha özel bir oyuncu olduğunu düşünüyorum ben. E, Zaniolo'dan çok daha farklı özellikleri var. İkisi de sol ayağını kullanan, sağ önde oynayabilen oyuncular ama Yunus sağ önde oynayan bir on numara. E, orta sahanın işini çok rahatlatan, kilit paslar bırakan, ya bir, bir maçta asist ettiri yapan bir oyuncudan bahsediyoruz. Yunus Akgün çok daha benzersiz bir oyuncu bence stil olarak. Ve Galatasaray mutlaka evet Yunus Akgün alternatifi ihtiyacı var. Bunu hemen hemen her videoda söylüyorum. Ama o isim Zaniolo değil. Çünkü Zaniolo kariyerinin hiçbir noktasında oyun kuran bir kanat forvet olamadı. Kendisini böyle zannettiği dönemler çok oldu. İşte topu ayağına alıp fark yaratayım, topla dribling yapayım, şut atayım, final e, pasıyla bunu sonuçlandırayım gibi içgüdüsel olarak çok hareket etti. Yıllarca böyle oynamaya çalıştı ama olmadı. Yani stili e, aklındakiyle stili uyuşmadı Zaniolo'nun. E, ve bunu oynamaya çalıştıkça da bence kariyerinde geriye gitmeye başladı. O nedenle bugüne kadar olmadığı gibi Yunus stilinde bir oyun kurucu kanat forvet Zaniolo'dan olmuyor. Hem o beceri yok, final pas becerisi yok. Hem içgüdüsel olarak da direkt kaleye düşünen bir oyuncu. E, içgüdüsü olarak da yok, beceri olarak da yok Yunus Akgünlük. Tersi olabilir mi? Barış Alper rolü olabilir mi? Aslında burası daha olabilire yakın. Yani Zaniolo'nun en büyük problemi işte çok genç yaşlarda hakikaten çok yetenekli bir oyuncu olarak piyasaya çıktı. Üstelik Serie A gibi bir ligde çok erken yaşta İtalyan milli takımında forma giymeye başladı. Çünkü birleşimi zor bir oyuncu, yani zor denk gelinecek bir birleşim. Hem çok kuvvetli, bak kuvveti Allah var ya, kuvveti hiçbir zaman kaybolmuyor. Premier Lig'de bile e, omuzu vurup vurup alıyordu yani. Çok kuvvetli bir oyuncu, boyu gayet iyi bir forvet ya da bir kanat forvet için. E, sürati yine kuvvetine göre iyi, topla becerisi kuvvetine göre iyi, e, vuruş becerisi de fena değildir. Yani bu birleşimde çok fazla oyuncu yok ama buna bir şeyler ekleyemedi Zaniolo. O çıkışı o yüzden yapamadı. Yani daha doğrusu bir stil benimseyemedi. İşte Yunus gibi daha oyun kuracak bir kanat forvet olmaya çalıştı ama rolün başlıca istediği özellikler Zaniolo'nun da en, en düşük olduğu özellikler. İşte oyun kurma becerisi, kilit pas becerisi, topu paylaşma. E, yani Aston Villa kiralık gitti. İkinci, üçüncü haftada o zaman işte sosyal medyada takip ediyorum. Aston Villa taraftarlar, işte futbolu yazan insanlar hemen şey demeye başladı. Ya bu çocuk hiç topu paylaşmıyor. Alıyor gidiyor, alıyor gidiyor diye. Biz nasıl sağ önde, hani onlar da sağ önde oynayan oyuncular da McGinn'i falan bazen öyle kullanıyorlar. Daha orta saha özelliği bekliyorlar. Zaniolo bunu yapmıyordu, yapmadı da hiçbir zaman. Ee, diğer tarafta yani gollük koşular atan, topsuz koşularıyla fark yaratan, arka direkte bek ezen bir kanat forvet Zaniolo için çok daha uygun ama bunun için de çok mesai harcamadı. Yani kariyerin en başlarında ben bu olayım demiş olsaydı daha tamamlayıcı, topsuz koşu atan, golcü kanat forvet olayım demiş olsaydı bence hiç yani Süper Lig'e bile gelmeyebilirdi. Serie A'da kalıp çok daha yüksek bonservislerle çok daha büyük transferler yapabilirdi. O günlerde olmadı, bugünlerde de olmuyor. Bunu en son Emery denedi Aston Villa'da. E, tam bu bahsettiğim şu an Barış Alper'in olduğu bölgede denedi yani sol forvet gibi. Çok da maça çıktı orada. E, ama eksik kaldı. Oradaki topsuz koşuyla skor desteği eksik kaldı ve yine orada oradaki rolde bile oyun kurma becerisi yine eksik kaldı. Topu paylaşma, pas oyununa dahil olma işte eksik kaldı. Ha, nelerde ön plana çıktı? Yine çok enteresan şutlar çıkartmıştı o dönemde de. Yine çok kuvvet, kuvvetiyle çok ayakta kalan bir oyuncu olmuştu. Yani bu konularda bence Süper Lig'de tabii ki çok daha büyük fark yaratabilir ama şimdi Barış Alper e, orada daha esneklik tanıyan bir oyuncu. Yani sadece tek ayağına bağımlı değil. Sadece dışa doğru çalım atmıyor, içe doğru çalım atıp şutta çıkartabiliyor. Asistlere yakın bir oyuncu. Topsuz koşuyla gol de atabiliyor. İşte Osimhen'i çok rahatlattı mesela bu final döneminde yaptığı topsuz koşularla. Zaniolo'da o kadar refleksi yok topsuz koşularda. Sürekli ar- savunma arkasını zorlayayım koşuları yok. Biraz daha ayağına isteyen bir oyuncu. Diyorum ya, bu içgüdüsel topla oynama isteğini hiç bırakamadı. E, topa giden bir oyuncu. Barış Alper daha topsuz hareket eden bir oyuncu. O yüzden yüzde yüz aynı modelli karşılayacak isimler olmaz ama nispeten Barış Alper rolü Zaniolo için daha uygun. Eğer Galatasaray'da kalacaksa, Galatasaray iyi bir teklif bulamazsa ve madem öyle biz kullanalım derse e, Zaniolo'nun oynayabileceği bölge Barış Alper, Barış Alper'in alternatifi ya da Barış Alper'in gitmesi durumunda sol forvetteki yer. Ama aynı şey olmaz. Yani benim Galatasaray planlamasında içime sinmeyen bir bölge olur o. Yani bir tane daha oyuncuya ihtiyaç olunur. Mesela iki bin üç sonrası doğmuş yabancı kontenjanı var ya bir tane daha. Bir tanesi Jelert olacak muhtemelen. Diğer oyuncu da en azından daha farklı şeyler yapabilen, daha Barış Alper'lik yapabilecek bir yatırım transferi de gerekebilir. Sadece Zaniolo'ya teslim etmemek için. Ama ideal senaryoyu söyleyeyim. İdeal senaryoda ki ben yine talibi olabileceğini düşünüyorum. Ee, Zaniolo'nun yine bir teklif bulup teklifi değerlendirmesi Galatasaray'ın daha doğru olacaktır. Yani çok planlamaya dahil edemiyorum ben e, Nicolo Zaniolo'yu. Ve bu teklifin artık az da olsa bonservis olması daha makul olur. Çünkü önümüzdeki sezon bir yılı kalacak. E, şimdi az da olsa artık bonservisli bir teklif gelirse e, onu değerlendirmesi Galatasaray'ın daha makul olacaktır. E, bence teklif bulur da yani. Zaniolo hala yirmi beş yirmi altı yaşında olan bir oyuncu. E, ve hala piyasası olan bir oyuncu az süre almış olmasına rağmen. Bakalım. Ama ideal senaryoda çok yer açamadım Galatasaray'a. E, geldik Nelsson'a. Nelsson da çok iyi süreler almadı ve satın alma opsiyonu kullanılmayacak. O da Serie A'ya kiralanmıştı. Satın alma opsiyonu kullanılmayacak. Öyle haberler geliyor ki gerçekçi de tarafta bu.
Ee, şimdi tabii ki Cuesta ile karşılaşır, karşılaştırırsak Cuesta'ya göre çok daha kullanılabilir bir alternatif stoper Nelsson. Ama Cuesta doğru bir örnek değil. Cuesta hatalı bir transfer oldu. Ve bu hatadan dönecektir Galatasaray. Zaten önümüzdeki sezon Cuesta'dan da çıkmaya çalışacaktır. İşte Güney Amerika'da teklifler olduğu söyleniyor az buçuk da olsa. Ee, yani bir şekilde ya kiralık ya bonservisi elden çıkarmaya çalışacak. Ki burada e, eksi olarak yazdım yabancı kontenjandaki Cuesta, yani gitmiş gözüyle bakıyorum. Nelsson gelirse alternatif bir stoper olarak kalır mı kadroda? E, kalmaması daha iyi olur. E, Nelsson da artık belki o hayal ettiren bonservisler kadar olmasa da yeterli bir bonservis teklifi bulunursa satılması çok daha ideal olacaktır diye düşünüyorum. Yine yeterli bir bonservis gelmese bile kiralanması yine daha doğru olacaktır. Çünkü Galatasaray'ın oyununda artık bugünkü oyunda Nelsson'a tam yer açamıyoruz. Hatta ben Galatasaray planlamalarını konuştuğum zaman keşke Davinson yanına Abdülkerim'in dışında bir tane daha e, topla da mesafe kat edebilecek yine atlet, Davinson gibi atlet bir sol stoper daha eklese Galatasaray Avrupa'da Avrupa sahnesine daha başka bir noktaya taşır derken üstüne bir de Nelsson'u eklemek olmaz. Alternatif bir Nelsson'u bile eklemek olmaz bence artık çıtayı buraya çıkarmışken savunma hattında. Ee, yani çok alternatif gerekiyorsa stoper, yatırım yapılan Arda'ya yavaş yavaş süre verilebilir önümüzdeki sezon. İşte kupa maçlarında bazen alternatif olarak vesaire. E, artık Nelsson yerine başka yatırımlara geçmesi gerekiyor Galatasaray'ın. Zamanında Nelsson'dan çok verim aldı. O zamanki e, Galatasaray oyun seviyesinde belli bir karşılık da verdi. Şampiyonluklarda katkısı da oldu. E, ama artık tamamlandı yani. Belki hayal ettiren bonservis seviyesine gelmedi ama artık Galatasaray'daki misyonu tamamladığını düşünüyorum. Galatasaray'ın artık yeni bir yatırıma geçmiş olması gerekiyor savunmada. Ve o yeni yatırımda şu olmalı. E, Abdülkerim'in bölgesinde oynayabilecek sol ayaklı, e, hatta sol beke kaydırsan da sırıtmayacak. Yine Galatasaray ola ki üçlüye döndü. Önümüzdeki sezon bazı Avrupa maçlarında yine üç beş iki tarzında bir sisteme döndü. Sol kenar forvet de oynayabilecek. Atlet, geniş alanı savunacak. Ve Abdülkerim'e göre birebir yakalandığında, çünkü Abdülkerim özellikle Avrupa maçlarında birebir de çok eksik kalmış hatırlarsanız. E, tekrardan aynı sahneleri görmemesi adına Galatasaray'ın oraya net başka daha atlet, daha Galatasaray'ın bugünkü oyununa yakışan bir stopere gitmesi gerekiyor. Ve bu yüzden de Nelsson artı böyle bir oyuncu kontenjanda zorluk yaşatacağı için Nelsson'dan da Galatasaray'ın bir şekilde çıkması çok daha iyi olacaktır. E, Köhn konusu, Köhn muhtemelen gider. Köhn şu anda bu saydığım isimler arasında en çok süre alan oyuncu gittiği kulüpte. E, ve gelen haberlerde e, satılan opsiyonu beş milyon civarı sanıyorum. Ama Köhn'ün bir yıl sözleşmesi kaldı. Bunun da fırsat bilerek bir pazarlık olduğu söyleniyor. Yani beş küsur olmasın da biraz aşağısı olsun. Yani ama e, Werder Bremen alacak gibi gözüküyor. Yani direkt Köhn'ü. E, orada bir sorun yok.
Yani Galatasaray da verecektir. Yani çünkü o da bir şişlik yaratır geri dönerse. O bölgede oynayan oyuncular var. E, Derrick Köhn en az problemli kiralık gibi gözüküyor. E, bir de Wilfried Zaha var. Gerçekten bayağı kiralıktan dönen oyuncu varmış. E, Zaha konusu var. E, ama Zaha'da da şöyle bir detay var. E, Amerika'ya kiralandığında şarta bağlı uzama vardı. Normalde Ocak ayında bitiyor sözleşmesi, kiralık sözleşmesi ama e, şarta bağlı olarak iki bin yirmi altı yazına kadar da uzayabiliyor. Ve o şart gerçekleşmek üzere zaten. Şu anda oynuyor orada. doksan dakika son maçlarda çıkıyor. Ve çok kısa bir zaman sonra şart gel- gerçekleşecek ve uzayacak Wilfried Zaha'nın kiralık sözleşmesi. iki bin yirmi altı yazına kadar uzayacak. Ee, uzadıktan sonra da zaten sözleşmesi de bitiyor Galatasaray'la. Yani Zaha konusu kapandı diyebiliriz Galatasaray için zaten. Ee, ki dönmemesi daha iyi olurdu. Ee, bağlar koptu çünkü Zaha'yla ki çok da iyi gözükmüyor şu anda kiralık gittiği yerde de. Ee, Zaha'yla bağlar koptu ama neyse ki Galatasaray adına kiralık sözleşmesi biraz daha uzayacak yaza kadar. Ve ara işte döndü, ne yapacağız şimdi, kontenjan yokken bir de Zaha'yı göndermeye çalışacağız gibi duruma düşmeyecek gibi gözüküyor. Çok büyük bir sürpriz olmazsa Zaha sözleşmesi bitmesiyle kiralık sözleşmesi bitmesi aynı hesap olacak ve boşa çıkacak zaten iki bin yirmi altıda. O da öyle bir durum. E, Rost var. Matias Rost da çok eksik bir oyuncu zaten potansiyel olarak. Yani Nelsson'un şu andaki bu video için söylüyorum. Nelsson'u beğenmediğimiz bir durumda Rost değerlendirilebilir diyecek halimiz yok. Ee, onun da şarta bağlı bir kiralanma durumu var ama e, yaklaşık bin dakikası var. Tüm kulvarlar dahil. O şarta, o şart tam açıklanmamış gibi geldi bana. Yani en azından ben görmedim. Ya o şart gerçekleşti mi gerçekleşmedi mi bilmiyorum. E, gri bir durum. Ama her koşulda Rost'la da çıkış yapılacaktır. Yani Rost da artık bugünün Galatasaray planlamasında çok yer alacak bir oyuncu. Potansiyel olarak da gözükmüyor. Ee, dediğim gibi o bu pot, yani oradaki bir potansiyel yatırım yapılacaksa Galatasaray'ın Arda transferinde olduğu gibi, stoper Arda transferinde olduğu gibi farklı farklı bölgelere alt liglerden oyuncu eklemesi, Türk oyuncu eklemesi daha iyi olacaktır. Çünkü Galatasaray'ın Türkiye'den yetişmiş Türk oyuncu eksikliği var. E, bu yüzden mesela Oğuz Aydın'ın da e, bence ağır davran, daha doğrusu Okan Hoca'nın da o zaman açıklamaları vardı. İşte çok kanat oyuncusu var vesaire diye. E, gitmesi gerekirdi o tip bir oyuncuya. Hatta e, Kasımpaşalı Yasin'e gitmesi gerekirdi. Türkiye'den yetişmiş bir oyuncu olarak. İşte o bahsettiğim sol bek, sol stoper oynayabilecek bir oyuncu. Çünkü ciddi bütçeler de harcadı Galatasaray oralara yani. Her, her bölgeye çok ciddi bonservisler vermişken Türk oyuncu konusunda elini biraz daha rahatlatması gerekiyordu. Bugüne kadar çok olmadı. Bundan sonra olur. Ee, ki arada iyi işler de var tabii ki Barış Alper, Kerem. Bence Arda da potansiyel bir stoper. Yani Ross gibi yatırımlardan ziyade bu tip Türk oyuncu havuzunu genişletmek daha doğru olacaktır diye düşünüyorum. Ee, kiralıklar bu şekilde. Bir de Santrfor konusu var, ona gelelim. Evet, Santrfor konusuna geldiğimizde artık bir konu net. Yani Victor Osimhen Galatasaray gelmek isterse Galatasaray parayı hazır etmiş durumda. Bunu daha önce haber olarak da bilgi olarak da söylemiştik. Birçok Galatasaray'a yakın kaynakta olduğu gibi. Ben, ben de duyduklarımı paylaşmıştım. Bu resmi ağızdan da artık söylenen bir şey. E, Abdullah Bey tarafından. Yani para hazır. Hatta Napoli ile anlaşma konusu da tamam. Ki Napoli'nin fikrini Juventus vermektense Galatasaray verelim. Yani orada bir rekabet söz konusu olduğu için daha Galatasaray, Galatasaray vermeyi daha tercih ediyorlar hatta. E burada konu tamamen top. E, Victor Osimhen'de. Ben kariyerimi burada işte sevgiyle karşılandım ve kendimi bulduğum Galatasaray'a devam edeyim. Burada da Avrupa'da iyi işler yapabilirim deyip kalmaya karar verirse Galatasaray bonservisiyle Osimhen alacak ve bu tabii ki hem çok çok büyük hem de çok uzun vadeli bir çözüm olacak santrfor konusu için. Yani konu kapanacak orada yıllarca. Hatta şu an tam arkamda görmüş olduğunuz Shark'ın hava temizleyicisi gibi uzun vadeli bir yatırım olur. Onun da filtresini beş yıl boyunca değiştirmeye gerek kalmıyor. Bir kere alıyorsunuz, beş yıl boyunca aynı filtreyle kullanabiliyorsunuz. Ve gerçekten ortama da çok net bir temizlik, çok net bir ferahlık sağlıyor. Ve gayet de sessiz gördüğünüz gibi arkamda çalışırken çok rahat bir şekilde, ferah ve rahat bir şekilde sessiz çekimimi yapabiliyorum. E, tavsiye ederim onu da. E, yani Osimhen transferi zaten konuyu kapatıyor dediğim gibi. Yani orada artık yaşı da çok genç. Osimhen bir gün tekrar Avrupa'ya dönmek isterse de Galatasaray ciddi bir bonservis kazanır. E, kalırsa da burada yani Süper Lig'i zaten kırdığı ortada. Yani bu kanıtlanmış bir şey. Bir sezon boyunca ne yaptığı ortada. Ama Avrupa rekabeti içerisinde de Galatasaray'ı başka bir noktaya taşıyan e, inanılmaz bir gelişme olur o. Öyle bir, yani şu an daha düşük bir ihtimal gözüküyor ama Osimhen'in kalması eğer gerçekleşirse e, zaten bambaşka hayallerden bahsederiz burada. Bambaşka planlamalardan bahsederiz. Ama ola ki olmadı. Yani Osimhen Juventus'a gideyim, Manchester United'a gideyim ki şu an yakın olduğu karar bu gibi gözüküyor. Buna karar, bu çıktı sonuç. E, Galatasaray ne yapmalı? Bence yine uzun vadeli bir yatırım yapmalı orada. Şöyle ki, şimdi bu bonservis ayrıldıysa e, tabii ki bazı sponsorlar özellikle Osimhen için geliyor olabilir ama ya şu da güzel bir vitrin bence. Osimhen olmadı ama Galatasaray'a o seviyeye yakın, yine benzer atletizme sahip ve Avrupa piyasasında belli başlı yer edinmiş bir oyuncuya gidiyoruz. Ve bu bonservise yakın bir bütçe ayırdık buna da dem- demiş olursa bence yine benzer sponsorlar için yine önemli bir vitrin. Galatasaray'a veya Türk futboluna destek anlamında, santrafor konusunda. Ve Galatasaray'ın da çok e, yine uzun vadeli bambaşka bir yatırıma gitmesi demek olacaktır Galatasaray için de. Ve gerekiyor da. Yani madem bu bonservis bedeli ayrıldı, Galatasaray'ın santrafor konusunda oyun da buna alışmışken Osimhen olmaz. İşte Kolo Muani olur. Ya da başka bir tipte bir oyuncu olur. Ya da <laughs> yani Darwin Nunez'in bitir, bitirememe hastalığına yenik düşmemesini sağlar Galatasaray. Ya biz de, biz de yapar belki der. Ya örnek olarak veriyorum bu arada. Şu anda kalp, yüreğiniz inmesin, ne Darwin Nunez abi demeyin. Örnek olarak söylüyorum. Bu arada bence yeteneksiz bir oyuncu değil. Bir türlü olduramadı veya özgüvensizlikten o saç baş yolduruyor. Yoksa Benfica'da çok acayip şeyler yapıyordu yani. Ee, yani profil örneği bakımından söylüyorum. Çok net atlet, yine stoperleri yıldıran, e, direkt hücumda da çalışan, set hücumda da çalışan Osimhen gibi. Yani o stile yakın, tabii ki o seviyede bulmak, yani bir tane var Osimhen'den. O seviyeye yakın bulmak zor ama o stilde bir oyuncu bulunabilir. Galatasaray'ın öyle bir isme gitmesi gerekiyor. Çünkü hem orada biraz daha uzun vadeli kafaları rahat ettirmesi adına. E, şimdi Morata ile devam desem bir yılı var. E, bir kiralık. E, Icardi yavaş yavaş zaten e, sakatlıktan nasıl döneceği de belli değil ve yaşı da belli bir noktaya geldi. Daha uzun vadeli ve son oyuna yatkın bir isme gitmesi gerekiyor. Çünkü oyun buna şöyle alıştı. Şimdi hatırlarsanız burada uzun zamandır Galatasaray için şunları söylüyorduk. Puan kaybettiği maçlarda. Ya Galatasaray hep beşinci viteste gidiyor. Hep beşte gidiyor. İşte Tottenham maçları gibi bunlardan bazen sonuç da alabiliyor. Son dakikalar riske girse de. Ama hep beşte. Pres, pres, pres. Dikin hücum, dikin hücum, dikin hücum. Ya biraz topa da basması lazım. Ya biraz daha aheste aheste, biraz topsuz oyun. Ee, ya bu son dönemde mesela finalini iki sezona göre bile, yani üç sezondur şampiyon oluyor Galatasaray. Bu üçüncü sezonu bence finaline en net, en canlı girdi. Potaya böyle final çizgisine en canlı girdi. Final bu oldu. Yani gelecek sezona da taşınır. Ya Galatasaray bir on maç daha olsa onu da kazanır dedirtecek final bu oldu. Bunu da getiren şey o aslında o sezon ortasında eleştiri getirdiğimiz noktalar. beşinci viteste oynayarak yapmadı Galatasaray bunu. Artık üçe dörde, ikiye düşürerek de çok net skorlara gitti. Tempo, tempoyu düşürerek, pozisyon vermeyerek çok az gol yedi. Ve çok net de yine gollere yaklaştı. Ha, gerektiği zaman o tempoyu yine yaptı. İç sahada özellikle o baskıyı yine kurdu. Ama topa basması gereken yerlerde onu da yapabildi. Lemina transferi sonrası ve Lemina'yı orta sahaya tam olarak yazdıktan sonra e, Davinson da artık çok yerini kaybeden bir, mecburen yerini kaybeden bir stoper olmaktan çıktı. Savunma da sağlam kaldı. Orta saha da sağlam kaldı. E, dengeli oynadıktan sonra ya Barış Alper'le Yunus'la özellikle Osimhen'le zaten gole gidiyorsun. Zaten gole yakın oynuyorsun. İşte bu oyun fikri Avrupa'da da çalışacak oyun fikri bu. Yoksa Avrupa'da dört dört iki oynayayım, Batshuayi'yi de atayım, Mertens'i de atayım, basayım, sonuca gideyim sonrasına bakarız da olmadı, çalışmadı yani, bunu gördük. Ama bu oyun fikri çalışır. Ama bu oyun fikrinin çalışması için de böyle bir dokuz numara lazım. Yani çünkü e, Morata da özel bir oyuncu ama daha Servisçi, daha set hücumcusu, işte İspanya gibi topu hep önde kazanan, etrafında vızır vızır koşular atan bir sistem içerisinde iyi işler. Ama Galatasaray yine bazen orta sahada rakibi karşılayın, direkt hücumları da tercih edeyim dediğinde buna da cevap verecek bir dokuz numara ihtiyacı var. E, ve bu Osimhen'di. Osimhen bunu olağanüstü yapıyordu. O olmazsa da benzer işleri yapacak bir dokuz numara şart gibi gözüküyor. Şimdi öyle bir dokuz numara, numara da geldikten sonra Galatasaray'ın bence ideal e, yabancı oyuncu dağılımı şu şekilde olabilir. Kaleci aldın zaten Muslera sonrası. Bir kaleci geldi yabancı. Davinson kalıyor. Ee, burada Jakobs'a soru işareti bırakıyorum. Yani artı en son yabancı olur mu ya da olmaz mı, onu sona gelelim. Cuesta ideal senaryoda gitmesi gerekiyor. E, Frankowski zaten şarta bağlıydı. Yani o bonservisini aldı Galatasaray bildiğim kadarıyla. Kalacaktır ki bazen üçlüye dönerse Galatasaray. Önümüzdeki sezon ben dönem dönem yine üç beş ikiyi tercih edebileceğini düşünüyorum Avrupa maçlarında. Ee, öyle durumlarda yine kanat bekte kullanılır ya da bazen zorunlu olursan sağ beke de yine kaydırılabilir gibi. Yani kadroda tutulur diye e, düşünüyorum. E, Torreira, Lemina, Sara devam zaten. E, Şalay çok ciddi bir joker. Hatta gelecek sezon banko sağ bek olarak bile devam edebilir. Bunu da bir opsiyon olarak bırakalım. Icardi artı Santrafor. Yani bu Morata mı olacak? O bahsettiğim Osimhen tipi Santrafor mu olacak? Üçü fazla olur. Yani buraya üç tane oyuncu. Ee, eğer o Osimhen kendisi gelirse ya da o tipte bir santrafor gelirse Morata'yla e, sözleşmeyi feshetmek gerekebilir. Icardi de var çünkü. Yani Morata, Icardi benzer tipte dokuzlar. Bir de böyle bir e, forvet aldıktan sonra üç tane ve ciddi yatırımlar yapılmış üç santrafor fazla olur. Burada birinden biri olur yani. Ya Morata ya Osimhen ya da o tip bir santrafor. E, ve buradan transferlere geldik. Yani Jelert artı iki bin üç kontenjanından. Bir tane iki bin üç kontenjanı bence açıkta. Yani Yusuf'u çok beğendiğini düşünmüyorum Okan Hoca'nın. Gelecek sezonda planlamada yer alacak gibi gözükmüyor. O normalde o şartı uyuyor. iki bin üç sonrası yabancı şartını uyuyor ama e, çok da uzun vadeli düşünülüyor gibi gelmedi bana. E, sol stoper şart. Bence transferlerden bir tanesi bu olmalı. Orta saha, bir tane de orta saha ben hayal ediyorum Galatasaray'da. Sara'nın bölgesinde oynayabilecek, e, driblingçi, ce- ceza sahasında topsuz koşular yapacak. Hani daha başka bir potansiyel, daha başka oyunları da oynayabilecek bir oyuncu. Bir orta saha daha gerekli. Çünkü sistem bir üç orta saha düzene geçtikten sonra rotasyon da önemli orada. E, gerekirse Sara'yı geride bırakacak bir transfer. Bence Galatasaray oyununu çok yukarıya çeker diye düşünüyorum.
E, bir tane kontenjan kaldı. Bu saydığım oyuncular dışında. E, Jakobs da gitti gözüyle bakarsak. Şimdi ideal senaryoda sol stoper, sağ bek, sol bek de oynayabilecek sol stoper, o dediğim atlet sol stoper gelirse e, Jakobs'la yolların ayrılması daha doğru olur. Ama yani ne kadar mümkün olabilir onu bilmiyorum tabii ki. Jakobs da bu norma uyuyor aslında. Yani üçlünün sol stoperi de olabilir, sol bek de oynayabiliyor ama devamlı olan bir oyuncu değil. Belli ki sakatlık potansiyeli var. O yüzden biraz onu e, gözden çıkarır mı Galatasaray acaba diye düşünüyorum. E, işte artıya yine Jakobs yazılabilir ya da sağ bek olabilir. Yani net bir sağ bek. Yani ben Şalaylı'da diğer bölgeler tam tamam olunca tamam tamam yani o bahsettiğim orta saha, santrafor konuları netleşince ben Şalay'de devam edebilir diye düşünüyorum açıkçası. Ben iyi bir sağ bek performansı sergilediğini düşünüyorum. Ki alternatif olarak oynayabilecek oyuncular da var. Ee, ama direkt sağ bekte işte Sacha Boey gibi bir fırsat gelirse bu artı oyuncu e, sağ bek de olabilir. E, ama bir de şu opsiyon var. Barış Alper giderse. Barış Alper giderse mecburen bu artı zaten sol kanat olacak. Çünkü öyle bir Türk oyuncu yok. Barış Alper gittin sen devam et denecek bir Türk oyuncu yok. Oraya mutlaka yabancı oyuncu eklenecektir. O zaman bu kontenjanın geri dolu. Ee, ve, ve ben ve bir de bir eksiklik daha var aslında Galatasaray'da, onu hep söylediğim. Yunus'un alternatifi konusu. Yunus'un alternatifi konusu. Bu Yunus'un alternatifi yine Yunus gibi on numarayı bile yazabileceğiniz. Hani üç beş ikide işte o iki santraforun arkasında oynayabilecek ya da tek santraforun arkasında oynayabilecek bir onluğu da yapabilir. Ama daha çok Yunus gibi sağ önde oyun kurucu kanat forvet rolünü üstlenecek bir alternatife daha ihtiyaç var. Ben bunu daha çok o yirmi üç, e, iki bin üç sonrası doğumlu genç oyuncu kontenjanına ayırdım. Yani Yusuf yerine. Yusuf çünkü belli ki tam oyuncu değil. Yani stil olarak benziyor ama tam bahsettiğim oyuncu değil. O, o kadar oyun kurma becerisi yok onda. E, ben biraz oraya ayırdım bunu. E, ama belki de direkt o artı dediğim yere bu tip bir adam alınabilir. Yani orası biraz daha e, karmaşık. Mevcut kiralıktaki oyuncuların durumu da önemli tabii. Ne kadar gidebiliyor, ne kadar gidemiyor. Bunlar da önemli. E, sözleşmesi olan oyunculardan ne kadar gidebiliyor, ne kadar gidemiyor, onlar da önemli. Biz en ideal senaryoyu hayal ediyoruz ama e, yani ben gitmiyorum diyen oyuncu da çıkabilir. Bunu da artık yazın göreceğiz. Bakalım. Ama ideal senaryo da bence böyle olmalı. Sizce ne olmalı? Yorumlara bekliyorum. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Artık yani transferler konusunu geldik. Planlama konularına geldik. Keyifli de dikkatle çeken konular bunlar. Her zaman yeni merak ettirir çünkü. Serbest sekizde yine hem canlı yayınlarda hem de bu tip formasyon serilerinde karşınızda olmaya devam edeceğiz. Teşekkürler. Siz de kanala abone olarak destek olabilirsiniz. Beğenerek de destek olabilirsiniz. Görüşmek üzere.